Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Gazze'de yedi Ekim'den bu yana yalnızca insanlar değil, insanlık ölüyor. Öncelikle hedef alınan çocuklar, hastaneler, ambulanslar, okullar, vurulan açlık kuyrukları ve tüm bunlar yaşanırken dünyanın gözleri önünde devletler kınamadan öteye geçemediler. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, İnsan Hakları, uluslararası hukuk hepsi Filistinli çocukların parçalanan cesetleriyle toprağa gömüldü. Artık fiili bir duruşa ihtiyaç var. Bu sebeple gönlünde adalet duygusu taşıyan, vicdan ve merhamet sahibi tüm dünya halklarına Siyonizm ve emperyalizm esareti altındaki kapitalist sömürü düzenlerine karşı duran hümanist ruhlara bu benim çağrımdır. S T K'lar, kanaat önderleri, alimler, sanatçılar, aktivistler, sporcular ve tüm halklar hep birlikte bu çağrının öznesi olmalıdır. Tüm sivil inisiyatifi bu ablukayı kırmak ve Gazze'ye hayat koridoru açmak için milyonların katılacağı bir organizasyonu birlikte gerçekleştirmeye, bir merhamet seferberliği başlatmak için bu birliğe davet ediyoruz hepinizi. İlgili tüm devletlere ve dünya kamuoyunda sesleniyorum. Sınırdan geçerken tek bir taş bile atılmayacak. Bu yürüyüş ne bir savaşın ne de bir işgalin parçasıdır. Bu yürüyüş insanlığın onur yürüyüşüdür. Bu abluka insanlığın namusudur ve biz o namusu kurtarmak adına harekete geçiyoruz. Evvela kendi nefsimi, sonra sizleri bu adımın bir parçası olmaya davet ediyorum. Ya hep birlikte insan kalacağız ya da hep birlikte bu zilletin enkazı altında kalacağız. Dünyaya altı yüz yıl adaletle hükmetmiş, mazlumların sığınağı, adaletin son kalesi olmuş, kılıcıyla mazlumu korumuş Osmanlı hanedan ailesinin mensubu sıfatıyla Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu olarak Türkiye'de yaşayan Musevi vatandaşlarımıza buradan sesleniyorum. Bundan beş yüz yıl önce Avrupa'nın kalbinde soykırım tehdidi altında olan Yahudilere sahip çıkan atalarım sizi nasıl muhafaza ettiyse bugün sizden de o aidetin bir parçası ve vefası gereği olarak bu organizasyona destek vererek insanlık safında yer almanızı bekliyorum. Zira bugün yalnızca Filistin değil, İsrail'de yaşayan Yahudi halkı da Siyonizm işgali altındadır. Bu nedenle Siyonist rejime karşı duran Yahudi halkına çağrımdır. Bu yürüyüş İsrail sınırlarında dayandığında bizleri karşılamanızı, Gazze'ye doğru birlikte yürüyerek ablukayı kırmak üzere insanlık safında yer almanızı bekliyor olacağız inşallah.